Bir sorumuzda yine mitoz bölünme ile alakalı bir soru var. Mitoz bölünme ve evreleri ile alakalı. Mitoz evrelerinde gerçekleşen olaylarla ilgili hangisi yanlıştır diye soruyor. Profaz, profaz evresinde çekirdek zarı ve endoplazmik retikulum erir, kaybolur. İğ iplikleri oluşur, kromatinler kromozoma dönüşür. Metafaz evresinde kromozomlar hücrenin ekvatoral düzleminde dizilir. Anafaz evresinde kromozomlar hücrenin zıt kutuplarına hareket eder. Kromozomlar değil de kardeş kromatitler diye yazsalardı daha uygun olurdu. Telofaz evresinde profaz evresindeki olayların tam tersi olur. Kromatinler kromozoma profaz evresinde dönüşürken kromozomlar kromatine telofaz evresinde dönüşür. Anafaz evresinde iğ iplikleri kaybolur demiş. Hayır, anafaz evresinde kaybolmaz. Telofaz evresinde iğ iplikleri kaybolur. Candan Erçetin'in dediği gibi hem gezin sallanın hem mutlaka mitoz bölünme evrelerini bilin. Sınavda kesinlikle çıkan bir konudur.